66 senelik berberim. Şu anda bırakacağım, bırakmaya da ne yapayım? Yaş geldi ama yine devam ediyorum, tıraş diyorum. Beni belbele başlıyorum, nenem götürdü. Komşu vardı ki çırak lazım işte dedi, 1949'da. O da gitti orada, eti senin kemiğin benim dedi nenem, babaannem. Bu çocuğu yetiştireceğim, evladın gibi, torunun gibi yetiştireceğim dedi. O da tamam bir kadın dedi. Ben de o çocuğu yetiştireceğim ve yetiştirdi. Mevzu bu. Doğru yeni üstü de yapabiliyorum. Eski üstü yapıyorum en çok. Eskinin üstü de yapmak oluyor. Ne kadar yaş gitti yüzden dolayı genç genci diyor. Yaşlıya çok nadir oluyor. Gelenler takdir ediyor, biliyor. Yaptığım ustayı memnun kalıyor. Var, aynı 40-50 yıllık müşterim var. 50 yaşında, 60 yaşında müşterim var. Daha yıllardan beri tanışıyor. Hatta çoğu da öldü. Rahmetlik oldu. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Onların şimdi oğulları geliyor, onları tıraşlıyor, oğullarını.
40 senedir geliyorum. Berberliği çok güzel. Hoşuma gitmez de gelmem. Hoşuma gidiyor. Arkadaşlığı da güzel, berberliği de yani hatinaz.
Kaderde neyse olur, etme merak. Uyma nefsine, hakkın emrine bırak.